Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Dubai çikolatası.
Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası deniyoruz.
Dubai.
Ha, niye durdu?
İşte oyun onun yüzünden dedim derim bırak.
Arkadaşlar çok
Arkadaşlar almak istiyorsanız kuru yemişçilerde satılıyor.
Arkadaşlar içine bakın, içine. Çok iyi, çok iyi.
Ben bu kadar beklemiyordum. İçi dop dolu.
Dişim kırdı arkadaşlar resmen. Aa. Hı.
Devam edin, ben şey yapıyorum.
Hı. İyi olmuş ha. İyi. Kim yaptı?
Arkadaşlar bu arada ben yeni bir futbol kulübüne katıldım, Altın Ordu'ya. Oradan da video gelecek, ilk maç videom diye. Görebilirsiniz oradan. Şimdi ben bunu yiyeyim.
Valla içindeki yeşil şey tanınıyor ha, değil mi?
Antep fıstığıyla kadayıf. İçindeki içindekinin tadı.
Hmm.
Hı hı.
Tahin?
Evet.
Tamam, niye sessiz söylüyorsun? Sessiz söyleyebilirsin.
Bilmiyorum.
Aa. Arkadaşlar kırdığımızda hem sert ses geldi.
Bunu da ye.
Akmasın, sağa sola akmasın.
Arkadaşlar biz eskiden de yemiştik. Ama o küçük boyutu, fazla içinde bu kadar yoktu. Hmm. Ama bu çok güzel. İçi dop dolu. Burada o kadar yeşil görünmüyor. <laughs>
Arkadaşlar en çok benimkinde en çok çıktı. Abiminkini söylemeyeceğim.
Ha onu <laughs> düşürme.
Yere düşürme babacığım.
Arkadaşlar çok iyi. Al sana. Al sana. Arkadaşlar çok iyi.
Buraya bak. Bunlar da ablaya. Abla dökülecek. Koy şuraya. Dökeceksin şimdi. Yuh ya. Gıdı gıdımını yiyor.
Bak.
Ha. Hadi ya düşüreceksin şimdi.
Bitti mi?
Hı hı.
Yiyeceksen ye babacığım ye. Ye ye.
He abi.
Ablayı ben bıraktım.
Hı.
Tamam.
<laughs> Ver bakalım. Ya bölemiyor mu?
Ya bölemiyorum, kıyamıyorum ya bölmeye. Böldüğümde diye sıçrayacak içindeki şey.
Şunun üzerine böl.
Hadi.
Kuru. <laughs> Olmuyor dur. Ah. Hepsi attı ya.
Hep en kötüsünü ver.
<laughs> Abartma.
Çok ayak oyna.
Dikkat et, onun üzerine dökülmesin mami, döküldü. Klavyeye
Lan
Klavye.
döküldü biraz.
abo kızdın kızdın.
Ben onu, tamam, onu alırız bir şekilde.
Abo. Arkadaşlar üstündeki şeylere bakın şu.
Tamam, onu sonra alırız.
Üstündeki diyor. Heh. Şu arkadaşlar şeylere bakın. Aa, üstünde biraz bulaşmış şey bu. Ne diyorlar sanırım. Çok arkadaşlar.
Biri
Tamam, sonlandırabilirsiniz.
ben de onu diyecektim.
Daha bitirmedim daha.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.